Gene kara kış geliyor. Bilmeyene düş geliyor. Benim oğlan yitip gitmiş. Arabalar boş geliyor. Alnında parıldar kaşı, ağzında ışıldar dişi. Ben getirmişim elim ile. Geri bana ver yüzbaşı. Yüzbaşılar, yüzbaşılar, tavır tavıra karşılar. Yağmur yağıp gün vurunca vatan şehitler ışılar.
Gene kara kış geliyor, bilmeyene düş geliyor. Benim oğlum yitip gitmiş, arabalar boş geliyor. Alnında parıldar kaşı, ağzında pışıldar dişi. Ben getirdim elim ile, geri bana ver yüzbaşı. Yüzbaşlar, yüzbaşlar, tabur tabura karşılar. Yağmur yağıp gün vurunca vatan şehitler ışlar. Yağmur yağıp gün vurunca vatan şehitler ışlar.